Ve ben yayındayız. Diğer herkes soğuktan sanırım kaçmış durumda. Bugünkü dersimiz için ısınmaya başlıyoruz. Önce el bileklerimizi çevireceğiz. Ben de siz çevirmeye başlarken orada tabii ki hareket hedefimi başlatmalıyım. Biraz geç girdik yayına. İnternet falan filan bir şey, bağlantı, ıvır zıvır gibi sebeplerden ötürü. İyi antrenmanım başlar herhalde diye düşünüyorum. Üstüne bastım ama şeyim de çok gevşekmiş. Dilerim hafta sonunuz evde güzel ve spor dolu geçmiştir. Yapan ve yollayanların gördüm ama yollamayanların da canı sağ olsun. El bileklerimi ısıtıyorum. Biraz da tersten. Şimdi tek diz çekip uzatıyorum minik minik arkaya. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Tatlış ağırlıklarım yanımda. Önce pembiko ile başlıyorum. Bacaklarımın arası açık. Göğsümde tutuyorum. Burada her dizimi büktüğümde ağırlığı yere indir, çek ve düzel yapacağız. Ağırlık yere değecek. Eğer normal bir dumbbell'ınız varsa sadece bir üstünden tutun ki gerçekten değdiğinden emin olun. 20 sayı bu hareketle başlıyoruz. Ver nefes ve in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Son. Derin derin derin. Hemen şuradaki ağırlığımı da çekiyorum. Bir sonraki hareketimi göstereceğim. Plank pozisyonundayım. Bir bu elimle dizime değeceğim. Bir diğeriyle. Bunu da toplamda 20 sayı yapacağız. Eğer matiniz kayıyorsa yere koyabilirsiniz ayaklarınızı. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bu mate rağmen yaptım bu hareketi. <laughs> Hemen side plank'teyiz. Bir sonraki mat. Shoot. Dirseğim tam omuzumun altında. Kolum yukarıda. Kalça kaldıracağız. 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kalçayı koyuyorum. Behlül şu anda <laughs> tripodla oyun oynuyor. Görüntümüz bu yüzden dolayı kaymakta. Yine geldi, bir de oraya kendini sevdiriyor. Ve burada kalça <laughs> kaldırıyoruz. <laughs> 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve dizlerimi koyuyorum. En başa döneceğiz. Ayağa kalktım, bir yudum su içeceğim. Bu seti bence üçleriz. Çok da güzel olur. Suyu da biraz sıcak yapmışım. Hiç hoş olmadı. Neyse. Öyle bir huyum var benim. Oda sıcaklığında içerim hatta. Biraz daha sıcak bile olsa iyi olur. Her şeyin sıcağı makbul <laughs> diyerekten değil tabii ki bu arada abartıyorum. Ağırlığımı aldım. Minik minik nefesleniyorum. Nabzımı ölçmemiş. Bu nefes nefeseliğimin sebebini görmek isteriz. Bakalım.
Haydi tatlım. Kendi başlayana kadar ben ikinci setime geçer ve yaparım. Hazır. Dizler açık. Ayakların içi beni muhakkak ki görsün. Şu deriyi görmeden paçalarımı sıvayım. Daha rahat görebilin diye. Uzun bir nefes. Ver nefes ve in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve değdirip ağırlığı yana bırakıyorum. Şu metimi tekrar mağdur olmamak için şöyle kenara pırkıştırıyorum. Hatta ellerim bile yerde kalsın. Buradan çapraz kol, çapraz diz başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Puh! Harika bir karın. Bütün vücut yanıyor. Nabzın hala ölçmüyor. Süper antipatiksin. Ve dirseğimi koyuyorum buraya. Biraz zamana ihtiyacı var ölçmek için. Aslında hepinizin saatleri böyle. Biraz beklemek lazım ki görebilmek için ama kendisine bu fırsatı tanımıyoruz. Bakalım ben konuşurken ne değişmiş? Hala bir şey değişmemiş. Ama kalbim ağzımdan çıkacak. Hatırladık mı hareketi? 20 sayı kalça kaldırma. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve indirin kalçayı.
Metimi aldım öbür tarafa. Dirseğime destek versin diye. Bacaklarınızın ikisi birbirinin üstünde. Eğer harekette zorlandıysanız elinizi yere koyarak destek de alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ver nefes ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kalça yerde. Ufaktan nefesleniyoruz. Tekrar su içiyorum. Bu arada 95 maskeyleydim ve kaç saattir. Gerçekten çok zor bir çalışma durumu. İnsanın dili damağına yapışıyor. O arada da yayına girmek için çok aram olmadığı için de dinlenemiyorum. Biraz zorlu oluyor ama insan her şeye alışıyor ve her şeyin üstesinden geliyor. Nabzım ölçsün diye bekliyorum biraz. Sonunda ölçtü. Ne kadar doğru bilinmez. Yerdeydim, doğru olabilir. Hakkını yemeyeceğim. Ve toplamda, nabzım 115, kalorimiz de 40 kalori. Ve son kez bu seti yaparız. Bacakların arası açık. Ağırlık önde. Dirseklerim hafif yukarıda. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve 20 sayı in. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığımı bırakıyorum. Bakıyoruz. 121'de kalmış en son, ölçmeye devam ediyor kendisi. Bu eşofmanlarla bu arada taktım. Süper rahat ediyorum. <laughs> Oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama benim için inanılmaz rahat. Önce plank'im vardı. Bir diz, bir diğeri. 20 sayı, ver nefes ve başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve dizler yere. Şöyle yan yatarız. Güneşleniriz azıcık. Tabii ki değil. Ufak bir nefes. Çünkü sonra konuşmama tekte vuruyor. <laughs> Konuşmazsam olmaz. Bacaklar uzun. Kalça kaldıracağız. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Derse başlarken soğuktu. Sonrasında bu sıcaklığı gerçekten böyle seviyorum. Ateşler basıyor. Ve el kalçamın üstünde. Nefes al ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bir üçlüyü yemiş olmanın dayanılmaz hafifliği var. Üstümde eminim sizde de vardır. <clears throat> Pazar günleri löpçik popçik yatan ben. Pazartesi günü bu işkenceyi kendi adıma en iyi şekilde hak ediyorum. Acımak yok. Tekrar ağırlık göğsümde, yeni bir sete başlayacağız. Burada bir bacağımı basıp ağırlığı indiriyorum. Bir de öbürü indiriyorum. Bununla başlayacağız. Toplamda 20 sayı olacak. 14,5. dakikayı yine yakaladım. 14,5. dakikadayız. Toplam kalorimiz şu anda 65. Bir ayak basıp öndeki bacağa doğru vücudumu çeviriyorum. Bir diğer taraf ve uzun bir nefes al. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ufak bir nefesing. Nasıl durumlar? Hemen bir harika karın gelecek. Kollarımız omuzlarla aynı genişlikte açık. Tek diz 90 derece. Yana doğru dön, uzat ve çek yapacağız. 20 sayı bir taraf, 20 sayı bir taraf. Uzun bir nefes al, ver nefes ve başla. 1, 2, bacak iyice yanınıza kadar gelsin. Yani elinize kadar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve öbür taraf. 15, şurada ağırlığım kalmış. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Ve umarım yanlarınız harika bir şekilde böyle hissetmişsinizdir. 6 kiloluk tatlış ağırlığımı alıyorum. Olmayanlar ne yapacağını biliyor. İki ağırlığı aynı anda alın. Tabii ki arka kol bugün çalışmazsam olmazdı. Olmazsa olmaz. Ver nefes ve indir. Nefes al ve uzat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığı koyun kalçanıza. Ne geliyor tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok özlediğimiz bir hareket, en sevdiğimiz her ders olsun dediğimiz. Nefes alıp kalçayı kaldırın yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve hemen yeni bir karına geçiyorum. Bu sefer aynı hareketi şöyle yapacağız. Tek bacak yukarıda uzun. Buradan direkt indirip alıyorum yukarıya doğru. 15 bir bacak, 15 diğer bacak. Al nefes ve ver indir. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Ve öbür bacak. Ver nefes ve indir. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Fenomen neredesin ya? Gel oğlum. 2, son. Suyumu içme ama. Fenuçi, Fenuçi. Gel, kıyafetime ne kadar uygun bir kedim dekorum var. <laughs> Görsünler, değil mi? Manyakmışım. Ama şöyle bir durum yani. Tabii 20 tane kedi olunca her günün kıyafetine uygun bir kedimiz tabii ki var. Bu işin havalı tarafı. Ama çocuklarımı bunun için tutmuyorum tabii ki. Onları çok sevdiğimiz için buradalar. Arka kol yapıyoruz. Uzun bir nefes al, ver nefes ve 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, aferin oğluma, 12, karın masajı yapsan bana, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. <laughs> Göbeğimi rahat bırak. Ve ağırlığı koyuyorum yanıma. 6 kilo ile yapmıştım ilk. Şimdi bir fenomen ağırlığı ile yapacağım kalça kaldırmayı. Fenomen ağırlığı hafif olduğu için 6 kilodan. Bunu 30 sayı yapacağız. Kalkarsa 6 kiloluk ağırlığı koyup sayıyı azaltırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hadi at Fennuş, 15, 16, oy, 17, 18, 19, 20, son 10 sayı, diren Fennuş, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Ve duysunlar gırlama sesini. Geliyor mu yayına? Senin uç gitmiyormuş. Daha çok gırla. Ve bugünkü dersimizin de yavaştan sonuna gelmeden fenomenle inmişken hemen öne doğru stretch yapıp bekliyorum. Saat 9'daki canlı yayını kaçırmayın. Şenkanlı olan öne doğru iyice esneyin. Perşembe kaldığımız yerden devam. Hatta yarım kalan setimizi tamamlayarak başlayacağım. Perşembe dersi. Dersin azıcık devamlılığı olsun. Bu bacağımı yana açıyorum ve uzuyorum. Bunu kapattım. Diğerini açtım. Yana doğru uzuyorum. Fotoğraflarınızı yollamayı sakın unutmayın. Videomu likelamayı da lütfen unutmayın. Hashtag'imiz sporunu doğru yap. Ve bugünlük hepimize geçmiş olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.